Türkiye'de büyük bir felakete neden olan Pazarcık ve Elbistan depremlerinin ardından provokatörler de boş durmadı. Türkiye iki büyük depremle can derdine düşerken provokatörler de boş durmadı. Özellikle sosyal medyada bazı hesaplardan dezenformasyon yapılırken ilgili makamlardan ise yalanların önüne geçilmeye çalışılıyor. Afet bölgesinde arama kurtarma çalışmaları yapılmıyor iddiaları gerçek dışı. 9000 personel arama kurtarma çalışması yürütüyor ve bu sayı artıyor. Sakarya'da 5,5 şiddetinde deprem olduğu iddiası gerçek dışı. Kandilli Rasathanesi'nin yanı sıra uluslararası deprem araştırma kuruluşlarının verileri de incelendiğinde böyle bir depremin söz konusu olmadığı görülüyor. Türk askeri depremzedelere yardım yapmıyor iddiası gerçek dışı. Fox TV'de eski AKUT Başkanı Nasuh Mahruki, askerin depremzedelere yardım etmediği ve kurtarma çalışmalarına destek vermediği yönünde eleştiriler yaparken arkasındaki ekrana yansıyan görüntülerde Malatya'da askerlerin halka yardım ettiği anlar görüldü. Malatya'da deprem sonrası havalimanı yıkılarak kullanılamaz hale geldi iddiası gerçek dışı. Malatya Havalimanı sivil trafiğine kapalı, insani yardım ve arama kurtarma çalışmalarına açık bir şekilde faaliyet gösteriyor. Medyanın 50 tonu isimli sosyal medya hesabı Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin önceden yaptığı açıklamayı deprem sonrasında vermiş gibi deprem bölgesindeki fotoğrafıyla paylaştı. Deprem sonrası Adana Havalimanı uçuşlara kapatıldı iddiası da doğru değil. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın açıklamasına göre Adana Havalimanı hava trafiğine açık. Bazı sosyal medya hesaplarından paylaşılan AFAD'ın akşam saatlerinde 8,5 şiddetinde deprem beklendiğine dair açıklama yaptığı iddiası yalan. AFAD veya herhangi bir kurumdan böyle bir açıklama yapılmadı. Bazı basın yayın organlarında yer alan ve sosyal medyada paylaşılan deprem sonrası Malatya'da Kızılay Bölge Kan Merkezi tamamıyla yıkıldı iddiaları gerçek dışı. Meydana gelen depremler sonrası Malatya Kızılay Bölge Kan Merkezi binasında küçük çaplı hasar meydana geldi. Hasarın binadaki faaliyetleri durduracak düzeyde olmadığı açıklandı. Malatya Kızılay Bölge Kan Merkezi faaliyetlerine devam ediyor.
Van Valiliği sosyal medya hesaplarından yapılan kentte büyük bir deprem beklendiğine yönelik paylaşımlara itibar edilmemesi uyarısında bulundu. Deprem sonrası battaniye fiyatlarının fahiş fiyatlara satıldığı iddiası gerçek dışı. Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın, bazı sosyal medya hesaplarında dolaşan Uşak'ta battaniye fiyatlarının 100 TL'den 250 TL'ye yükseldiği haberleri gerçek dışıdır. Uşaklı sanayicilerimiz ihtiyaç duyulan battaniyeyi en uygun ve en hızlı şekilde üretmeye devam etmektedir. Şu ana kadar Uşaklı hayırsever hemşehrilerimiz tarafından bağışlanan 100.000 battaniye AFAD koordinasyonunda deprem bölgesine sevk edilmek üzere hazırlanmaktadır. Gün dayanışma günüdür. Malatya'da 3 yıllık bir binanın yıkıldığı iddia edilmişti. Dış cephesi de yeni olan bina ile ilgili sosyal medyada paylaşımlar yapıldı. Ancak iddianın aksine binanın eski olduğu ortaya çıktı. Google uydu görüntüsüne göre binadan ilk görüntü 2001 tarihine ait. Binanın dış cephesinin yenilenmesinden dolayı yeni göründüğü belirtildi. Evet dostlar, bu tarz yalan, sahtekar paylaşımlara kulak asmayalım. Bu tarz videoları, benim gibi bu gerçekleri açıklayan videoları paylaşalım ki yalan yanlış bilgiler insanların karşısına çıkmasın. İnsanlar zaten acı içinde, bir de böyle yalan dolan saçma sapan şeylerle kafaları meşgul olmasın, daha da üzülmesinler. Gün dayanışma günüdür. Hepimiz birbirimize dua etmeliyiz. Siyasi rant elde edebilmek için devlete hakaret edenler, devlete iftira, yalan atanlar, Allah bunların belasını versin. İnşallah verecektir de. Çünkü bunlar her türlü böyle acı olayda bir bakıyorsunuz kendi çıkarlarına, kendi siyasi ideoloji uğurlarına yalan dolan iftiralarla insanlara algı operasyonu yapıyorlar ve troll ordusuyla bu sahtekarlıkları, yalan paylaşımları ne yapıyorlar? Hashtag, trend hashtag'e koyuyorlar. Çok paylaşım yaptıkları için. Ondan sonra insanlar Twitter'a bir giriyor, Facebook'a bir giriyor, YouTube'a bir giriyor, Instagram'a bir giriyor, bir bakıyor ki aa böyle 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 olmuş. Mesela Malatya'daki o bina, kaç kişiyle konuştum, hepsi onu örnek verdi. Bakın yalan çıktı. Anlatabildim mi? Yani ne yapıyorlar? Böyle ya belediyeye suç atıyorlar ya devlete suç atıyorlar. Yani gün dayanışma günüyken, hani birbirimize yardım etme günüyken siyasi rant elde etmek ne insanlığa ne Müslümanlığa sığar. Evet dostlar, zalimler, düşmanlar hiçbir zaman boş durmaz. Her şeyden nemalanmaya çalışırlar. Allah bunlara fırsat vermesin. Allah depremde hayatını kaybeden şehitlere rahmet eylesin, yaralılara şifalar ihsan eylesin, devletimize, milletimize yardım eylesin inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.